Evet arkadaşlar, şu anda bir mesaj aldım. Adı Umut'muş. Yani yani sen adamsın kral falan diyor. Yani bu kadar hızlı bir tane abone göremedim. Hani bu kadar yorum göremedim yani. Şimdi onu göstereyim size isterseniz. Tamam, göstereyim size. Kamerayı açayım. Tamam, açayım. Evet arkadaşlar, açtım. Şimdi bakın. Bu demiş. Umut yorum yaptı. Böyle devam kral. Çok iyisin. Bozmak yok. <gasps> Adamsın kral. Daha fazla video dedi demiş. Bir de Atlas Kılavuz diye bir tane şey varmış. Bu arada arkadaşlar, biliyor musunuz? Promahir benim ismimi yani sordu. Ben de bunu yazdım. Bakın ne çıkacak. İzleyin şimdi, yazayım. Nerede videolar? Şimdi ilk yüklenenler. Ha, bu oldu. Biraz oldu ya.
Hızlı. Beni takip ettiğiniz için, like attığınız için. Sercan. Çan. Sercan. Yusuf Uyar. Tamam, hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar.
Dur bakın.
Oradaki yazdığınız şey. Yok, isminiz.
Bakın.
Şu an isminizi yazdığınıza göre. Çok kolay. Ee,
Gerçekten mi adam mıyım Umut?
şey, şimdi isimlerinizi söyleyeceğim.
Gerçekten. Söyle söyle hadi. Ben çıkacağım. İzleyin şimdi.
Buradan şimdi kağıda yazdım. Ee, bana e, takip beni takip eden, e, yorum gönderen, like atan, e, onlara teşekkür ediyorum. Şimdi e, söylüyorum. E, Veysel, teşekkürler ismi adını söylediğin için. Emir, sana da teşekkürler. Mahir benim ismim. Benim ismim. Tamam.
Burada bir şey mi çıktı? Yok.
Kağıtta şu an yazıyor. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Tamam. Şimdi Erva.
Okuyup geleceğim mi diyor.
Hmm. Gen <laughs> Cay mı yok? Gencay mı yoksa Gençay mı bilmiyorum. Gencay yazıyor galiba. Çınar, Musa, Ensar, Ee, sonra Halil Berat.
Çınar Musa Ensar mı? İsmini okudu.
Ee, Diş. Diş. Ne yazıyor diş?
Bu arada arkadaşlar gece yarısı ben video atıyorum.
Dur bunu okuyup geliyorum. Derviş Süleyman galiba.
Sırf görmediyseniz ben atıyorum aga.
O anlayamadım. Ramazan.
Atıyorum. Sırf sizin için.
Teşekkürler.
Yani saat sıfır birde video attım lan.
Onur. Hmm, Altın teşekkürler. Peki.
Diğer mi?
He, şimdi diğer isminin isimlere geçiyoruz.
İlk gördünüz mü?
Poyraz. Ee, ay pardon.
Beni dedi. Yani Pro Mahir'i ben çok seviyorum. Yorumlarıma kalp bırakıyor. Bakın şu. Ben Mahir'i seviyorum lan. Melo mukbang yapıyor. <laughs> Yani bu kadar hızlı bir tane abone görmedim. Gerçekten görmedim bu arada. Bakın hemen Umut Umut adam yapıştırmış be. Umut adamı yapıştırmış ya. Yani şöyle bir shorts yapacağım. Yani şöyle yapacağım ben. Arkadaşlar isminizi yazın. Bu arada arkadaşlar bu yükleniyor. Size atacağım videoyu gösterdim. Bir de lan ne ara yorum atmışlar?
Ne kadar... Oh be, ne kadar güzel bir gün.
Ha, Umut atmış.
Sesim mükemmel. Şöyle. Bu kim lan?
Kalp bıraktım lan.
Ya oğlum ya. Sen yeni gelen bir karakter misin? Evet, o en kötüleri. Bir dakika.
Ben daha çok seviyorum.
Neden en kötüsü? Sen ona kötü mü dedin? Al sana. Hı, tamam, iyi oldu şimdi sana.
Evet, ilk Umut yap.
Öf. Oğlum.
İlk Umut şey yaptı.
Hadi ne yapıyorsun kanka?
O yüzden sabitledim. Ama bunu bir birisi yorum atmış. Şunu da yorum atayım. Ay, şunu da kalp bırakayım da sevinsin ya.
Tamamdır. Evet arkadaşlar, çok uzun zaman.
Seni koydum. Bu arada bunun gibi sizi yorumlarda gö- e, videolarda kendinizi görebilirsiniz.
Kalbim var ya yerinden çıkacakmış gibi atıyor.
Yani şimdi ben birisini sabitleyeyim de yazayım. Tabii ki de ben sizi çok seviyorum ya. Neyse görüşürüz. Bye bye.